Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'ta biliyordunuz zaten bu hesap Fatih on dokuz sıfır altı hesabını biliyordunuz beyler. Ben bu hesabı en iki binde bir, bir, bir tek de maça girdim. otuz, yani otuz sıfır iki yani otuz bin iki yaptım. Hemen bu oyunu dene, deneyeceğim. Zaten denediğim deniyorum. Deniyorum zaten. Biliyorum bu oyun. Benim hesabımda otuz rütbeyi yirmi rütbeye kastık. Bakalım bunu şimdi kaç rütbeye kasacağız. Hadi bakalım. Ee, arkadaşlar siz de böyle bir video izliyorsanız, yani Brawl Stars videosu devamını, yani Brawl Stars videosu istiyorsanız e, yorumlara yazın. Yorum yazanlara ilk kişiye Brawl Stars yok Brawl Stars Royal Pass çekilişi yapıyorum. İninal cüzdanı, İninal kartı indiriyorsunuz. Telefon numarası istiyor. Oradan kaydoluyorsunuz ve elmas alıyorsunuz. Güle güle harca harca yaşıyorsunuz. Ben bir kere yapmıştım. Cidden bana bu hesapta işte şey çıkmıştı. Beyron, pardon yani. Meli vurma. Vurma. Nata niye vurdun ya? Nata vurma Nata. En, en çok da Nata leşimi çalmıştı. Ve gittim sonradan ben vurdum. Ve sonuçta birinci olduk. Ve bakalım kaç kupayız? otuz bin ikiden otuz bin on bir. Yani otuz on bir tamam. Ben bu hesabı kasarım dört, dört bine kasarım yani beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bine bile kasarım. Bak adamlar da Lü var. Bizde bir şey var. Neydi? Beyrana Sprout var. Şigi var. Bizde bir Lü yok. Şimdi arkadaşlar ilk işe Brawl Pass alacağım yakında ben de artık ben de yakında hem Brawl Stars'a Brawl Pass alacağım. P U B G'de U C alacağım kendime. U C alıp R P alacağım ve bunda da şey alacağım. Neydi onun adı? Neydi onun adı ya? Alvarif var ya. Koroner Rufes. Onu alacağım. Ve onu alınca on beş maç yapınca bin jetonu veriyormuş. Ee, ben Akın Güngör'de gördüm onu. Akın Güngör. Ananı satayım, ananı satayım. Kanka da şu an benim Dynamike canımı indirdi. Aha ben bu Dynamike'ı gördüm. Aha. Bizim adam aldı. İyi alsın bakalım. Aa, arkadaşlar bunun aksesuarı yok, yeni çıkardım. Leon akses Leon hesabında Akıncı Bo var. Artık o hesaba giremiyorum. Engellendim o hesapta. Girebiliyorum ama Hep eksi yiyormuşum. Öyle birisi dedi ki Leon hesabına girdiğin anda art ardına eksi yersin Fatih dedi. Ben de kırmadım ve birinci olduk. Dostum Pepe. Biri der ki kimleydi lo. Ben hemen bizimle birinci olan arkadaş ekleyeyim. Güzelce oynuyor zaten kankimiz yani. Adam Lü, adam adam da Lü'yü şimdi çıkartmış. Bakın Lü'yü şimdi çıkartmış. Lü iki rütbe on sekiz kupa. Ana işgali. Ada işgali. İşgali. Hey, hacker. Hacker the hacker. Buradan takım arıyoruz. Ultra tire Piggy tire üç yüz üç. Utta Ultra tire Piggy tire üç yüz üç geldi. Bakalım bununla birinci olabileceğiz mi? Bakalım kankile siz bugün demişsiniz ki abi videoyu bugün on yedide bitir demişsiniz. Yapıyorum kral. on yedi hatta gerek var mı? Var. Dındırırım. Biri der ki kimleydi lo ha. Ben de boşuna ne şey yapıyorum değil mi? Uğraşıyorum yani. Biri der ki kimleydi lo. Oy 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 deliyse bu, bu adam A F K'ymış. A F K değil, olduğu yerde bize sıktı. Leydin leydin lidan. Hem yarın köye de gidiyoruz beyler. Kankiler bir bu hesapta birisiyle V S atacağım. Yakında gelecek bir yok. Burada Urtula Piggy'yi arkadaş ekleyip onunla V S atacağım. Tabii ki de gelecek. Siz bana dediniz ya her şeyi yapın abi diye. Ben de sizi kırmayacağım. Ve bu Urtla Piggy'yi arkadaş ekleyip bununla V S videosu geliyor. Yakında derken adam canı yüz on altı idi ve gittik üçüncü olduk. İyi, ben şimdi bu Piggy'yi arkadaş ekleyeyim. Arkadaşlık isteği gönderildi. Kabul ederse Ultra Piggy üç yüz üç. Arkadaşlık isteği gönderildi dedi. Hayla da hayla. Gönderildi hayla. Kabul etmesini bekliyoruz. Adamın. Merhaba. Şimdi aklı başına düştü. Merhaba demesi. Bakın beyler. Bakın bu hesapta Beyron var. on iki rütbe iki yüz kırk bir kupa. Sprout. Sprout on dört rütbe iki yüz seksen üç kupa. Gale. Kronomatik destek on dört rütbe iki yüz, iki yüz yetmiş iki kupa. Hemen bana Beyron önermiş. Neyse bu e, arkadaşlarımızın isteğini, arkadaşlık isteğimizi kabul etmedi Max.
Max yapmış ismini ve Max çıkmış. Aha. E şimdi hemen bununla V S atıyorum diyorum. Gel Max. Karşılıklı bir V S atacağız. Özellikle hepimizin takım arkadaşı olmayacak derken bu niye çıkıyor? Max. Tek Max'in bot takım arkadaşı olacak. Ama bu Max çıkıp çıkıp duruyor ya. Adamın asabını bozuyor. Çıkma işte Max, gel. Dolu ama boş ver. Hemen arkadaşlar bir kişi bot yani. Botu açtım. Bir kişiyle oynuyorum. Yani bot bir Nita. Tamam. Nita. Nita'ya karşı go. Ananiko. İşte bu aralar canımızı çok indiriyor zaten. Eskiden Supercell ne yaptıysa pezevenk gibi. Oh, aha, Tara. Elime ver diyor. Aha. Ne oldu lan? İşte bu. Gol atarım mı? Tam da çaktım. Arkadaşlar ben burada kendimi alıştırıyorum. Alıştırmadan olmaz yani. İşte bu. Kendimi alıştırdım. Şimdi ise ben buradan bir çıkayım. Harita oluştur. Yeni harita isimsiz. Bo. Bo. Dur la Bo'nun adına bir bakayım. Bo mu? Bo. Ha, Bo'ymuş. Normal Bo. Bo. B ne ya? B ne ya? O. Bo. Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşmada hayır, yanlış oldu. Kaldır. Hepsini sil. Niye olmuyor ya? Hepsini sil. Yan yana değil, ayrı ayrı. Şimdi en çok da büyükleri buraya koyuyor. Şimdi tamam. Bunu alıyoruz. Bak şu yeşili ta şuraya. Ondan sonra da ta şuraya. Kırmızıyı da. Bir tane daha şuraya. Şu sarıyı da neyse şuraya. Aha anladı. Hayır. Ya.